Garip bir kulum, biçare aciz. Rabbim son nefeste sevindir beni. Rahman-ı Rahimsin, Gaffar-ı Aziz. Rabbim son nefeste sevindir beni. Aşkın ile yandır, çıkar yollara. Zikrinle ulaştır yüce hallere. Dahil et sevdiğin veli kullara. Rabbim son nefeste sevindir beni. Vuslat nasip eyle, ayırma senden. Sevgin ile doldur, geçeyim candan. Affınla taltif et, razı ol benden. Rabbim son nefeste sevindir beni. Basiret ihsan et, bırakma yolda. Göster Habibini uyanık halde. Canımı Ravzanın içinde al da Rabbim, Rabbim son nefeste sevindir beni. Seni sevenlerle hemdem olayım. Ariflerden eyle seni bileyim. Dostun sıfatıyla sana geleyim. Rabbim son nefeste sevindir beni. Aşkın ateşiyle düşür sevdaya. Kamil bir imanla geçir ukbaya. Velayetle gönder dar bekaya. Rabbim, Rabbim, Rabbim son nefeste sevindir beni. Eyvallah.